Sevdadır içtiğim, çiledir aşım. Sevdadır içtiğim, çiledir aşım. Feryat figan ile geçiyor günler. Ya sabır diyerek tükenir yaşım. Sabır taşım çatlar, aşk ile inler. Rüzgara söyledim getirsin diye. Aşıklar küsmesin, yasaklar kalksın. Dargınlık olmasın, bitirsin diye. Şiirler söylesin, türküler yaksın. Yol versin dudaklar, diller çözülsün. Silinsin kederler, yüzde çizgiler. Çekilsin halaylar, gözler süzülsün. Gönlümü coştursun çalgı çengiler. Gördüğüm hayal mi, düş mü sayılır? Yanmışım yaramı dağlar ağlarım. Yaz bahar ayları kış mı sayılır? Elimi bağrıma bağlar ağlarım. Sabırla bekledim, zaman kalmadı. Yalnızlığa mahkum cefa çekerim. Unutmuş anladım, haber salmadı. Zamansız gidene bir vefa derim. Zamansız gidene bir vefa derim.